Rukiye teyzem. Merhabalar. Ay. Nasılsın? Hoş geldin çocuk. iyim Sen nasılsın? Ya ben bir börek kokusunu aldım yoksa bana mı öyle geldi? Nasıl güzel kokalı bu çocuğun burnu bak. <laughs> oğlum senin dükkanın yok mu ya? Zırt pırt bizim evdesin. Ne iş? Sen dükkanı düşünme oğlum. Ben müşterinin kokusunu da alırım. <gülüyor> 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 Merhaba Nazlı. Merhaba <Hey>, Aygun abi. <laughs> ya Ahmet ben de gelsem mi bu çaya ya? Arabesk müzik çalmıyorlar öyle yerlerde. Yapma şimdi Nazlıcığım. Yani ben dükkanla ticari olarak arabesk çalıyor olabilirim ama... ...normalde ben şahsen bizzat kendim yalnızken yabancı dinleyen bir insanım yani. Abi ben çıkıyorum. Bana bak, bir var mı? Bir yentinin parasından haberin var mı? <laughs> Çocuğum bak, kız sana emanet, vakitlice gelin babanızı söyletmeyin tamam mı? Anne yaşa A sen ya. Sen Nazlı'yı merak etme, bir yentin mi dedin az önce? Sık oğlum saçın Aman vitamin ben görsün. Ben en iyisi limon hem parlatıyor hem besliyor. Ay sağ ol anne teyze Ortasına. Ay Allah'ım hadi. hadi hadi tamam. Hadi görüşürüz. Hadi. Cık, anneciğim. Hadi, hadi çocuğum, oğlum. hadi. teyzem börek alacaklıyım ona göre ha. Tamam vakitli gelin. Dağıttık ortalığı. Tamam. Dağıttık. Tamam hadi bak. Dağıttık. Hadi. <laughs> Hoş geldin. Geç otur, ısın. Hoş bulduk. Bana sıcak bir çay versene Sabah Bizde çaylar her zaman sıcaktır be. Sen kaç derece olsun istiyorsun, onu söyle bana. Hayat kadar sıcak olsun abi. Hayat kadar. Teseni bu sene de almadılar değil mi o konservatuvara? Almadılar. Olsun. Ya İsmail Dümbüllü, konservatuvar mı okudu? Shakespeare Üniversite'ye mi gitti? Ha? Gitmemiş mi? Gitmedi abi. Demek o yetenekliymiş o zaman. Sami abi, sen bana yeteneksizsin mi diyorsun? Ha öyleyse şunu bil ki... ...bir gün benim ismim de... ...Muammer Karacalar'la, Münir Özkullar'la... ...İsmail Dümbüller'le beraber anılacak. Göreceksin abi bunu. O nasıl olacak be? O insanlar durduk yere mi tiyatrocu olmuşlar? Durduk yere olmadılar tabii. Ben de durduk yere olmayacağım abi. <laughs> bir tiyatro grubunun içine girdim. Amatör bir tiyatro. Ee, küçük de bir rolüm var. Ama görün... Seneye belki, oyunun en sonunda Selam'a son çıkan kişi ben olabilirim. Tabii <laughs> inşallah. <laughs> <laughs>